Alo.
Nasılsın Najaf? Sikandar'ın evinden ayrıldığını söylediler. Haberin var mı bilmiyorum ama ben şu an Malezya'dayım. Senin ölmen veya yaşaman hiç umurumda değil, inan bana. Ama ben cezamı aldım. Annem artık annem değil. Hayatta ilk defa, ilk defa bana tokat attı. Ve biliyor musun? Bunu bana senin yüzünden yaptı. Sırf öksürdüm diye dört tane doktordan randevu alan kadın, benim annem bana tokat attı. Buna inanabiliyor musun Najaf? Ben ondan bunu hiç beklemezdim. Evet Najaf. Ben sana yalan söyledim. Babanla annem öyle bir sözleşme yapmamıştı. Sana yalan söyledim. O mektup sahteydi. Annemin yazısını taklit ettim. Seninle kardeş olduğumuzu bilmiyordum. Şimdi annem istediği için seni arıyorum. Yoksa... Yoksa Malezya'da bana huzur vermeyecek. Sırf bu yüzden hayatım mahvolsun istemedim. Özür dilerim Najaf.
Senden nefret eden, senin mutlu olmanı istemeyen kardeşini mi seviyorsun yani? Onun için kendi mutluluğunu feda mı edeceksin söyle? Senin hayatını mahvetmeden önce bir an bile düşünmeyen, nefret eden, kardeşim denmesini bile hak etmeyen bir kardeşten bahsediyorsun. Üzülmek yerine onu görmezden gel.
Sen mi geldin?
Buraya gelmemem gerekirdi. İstediğin gibi senden ayrılmam gerekirdi. Ama sonra kendini çok zeki gören kızın nasıl bir durumda olduğunu düşündüm. Aklımdan çıkmadı. Kardeşin senin için önemli ama en azından benimle konuşmaya gerek görecek kadar bile önemli değil miydim söyle.
Babamın sözünü yerine getiriyor.
Ne sözü Najaf? Neymiş bu söz? Baban sana kendisi mi söyledi? Yoksa Raşit dayın mı söyledi?
Ben de aynı şeyi düşündüm. Ama bilemiyorum Sikandar. Artık ne düşüneceğimi hiç bilmiyorum.
Ne yani, bunun bir yalan olabileceği hiç aklına gelmedi mi Najaf? Daha yeni tanıştığın kardeşine seni yetiştirip büyüten babandan daha mı çok güvendin yani? Bunu düşünmen gerekirdi Najaf. Yani çocuğunu seven hangi baba çocuğunu feda eder, bunu düşün. Ya Maliha? Onun yapısını hiç mi anlamadın? İnsan nasıl bu kadar saf olabilir ha? Söyle. Tamam, kabul ediyorum. Bunun gerçek olduğunu düşünmüş olabilirsin ama yine de biraz beklemen gerekirdi. Maliha artık tamamen Malezya'ya yerleşti. Ve sana karşı son kozunu oynadı. Ve sen de buna, buna inandın. Samina teyze söyledi. Ortada sözleşme falan yok. Babanla öyle bir sözleşme yapmamış yani. Hatta Malia'yı tek bir şartla evlat edinmiş. O da sizin aileden kimsenin ona bir şey söylememesiymiş. Ama asıl üzücü olan ne biliyor musun Najaf? Senin gözünde benim yerim ne? Doğrudan boşanma kağıtlarını gönderdin. Karşılıklı konuşma hakkını bile benden esirgedin. Mahkemede yüzüme nasıl bakacaktın peki? Bana ne söyleyecektin, açıklar mısın?
Sikandar ben...
Dokunma bana. Canımın ne kadar yandığını bilemezsin. Bana çok acı çektirdin Najaf.
Hayatım boyunca çok şeyi feda ettim ben Sikandar. Bir tek kardeşim kalmıştı elimde. Ve onun beni sevmesini çok istiyordum.
Onun sevgisi için mi feda ettin beni?
Affet beni Sikandar. Senin sevgine yeterli önemi veremedim. Ama ben sensiz yaşayamam.
Ben sensiz yaşayabilirim mi sandın?
Affet beni lütfen. Yalan söylediğini biliyordum zaten. Çünkü babam bu kadar önemli bir şeyi benden asla saklamazdı.
Madem biliyordun niye böyle bir şey yaptın ha?
Çünkü anladım ki bizi birlikte görmeye dayanamıyordu.
O istediği için mi terk edecektin beni?
Yanlış düşünmüşüm. Şimdi anladım ki herkes sevgimizi hak etmez Sikandar. Affet beni lütfen.
Senden bir şikayetim yok. Ama bir daha asla beni bırakmayacağına söz vermeni istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.